Evet sevgili seyirciler, Konya Tarım Fuarı'nda canlı yayınımız devam ediyor. 10.sü düzenlenen Konya Tarım Fuarı'nda Konya'nın nabzını, fuarın nabzını sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Konya'daki misafirlerimize de biraz mikrofon tutmak istiyoruz. Yanımızda evet. Konya Akşehir Çakırlar Belediye Başkanı, Belediye Başkanımız var yanımızda.
Evet, doğrudur, doğrudur.
Sizleri tanıyalım başkanım.
Tamam, ben Akşehir Çakırlar Beldesi Belediye Başkanı Cevdet Üstündağ. Kasabamızda buraya çıkarma yaptık diyebiliriz. 3 otobüsle geldik. Her zamankinden çok çok fazla katılım. İşte üreticilerimiz yeni yeni teknoloji tanıyorlar. Tarımla ilgili yeni yeni gelişmeleri tanıyorlar. Umarım faydalı olur inşallah.
İnşallah biraz da Çakırları anlatırsanız bize, ne üretiyorsunuz en çok, çoğunlukla neyiniz var?
Üreticilerimiz de evet, Çakıllar, evet. Çakıllar dedik mi çileğin merkezi. Bunu bilmeyen yoktur. Sizin dışınızda bilmeyen yoktur.
Evet.
İnşallah size de bu üretim sezonu içerisinde bunu tanıtacağız. Sizleri bekleriz. Kasabamızda ağırlamaktan şeref duyarız.
İnşallah Çakırların çileğini.
19 Mayıs'ta bizim evet organik çileğimiz çıkmaya başlar.
Organik çilek.
Evet tabii organik çilek.
Altını çizelim mi bunun?
Vallahi isterseniz çizin, isterseniz çizmeyin. Bunu bilmeyen yoktur. Organik çilek dediğimiz mi Çakıllar akla gelir.
Yani sertifikalı bir organik mi yoksa üretim olarak mı doğal?
Yani sertifikalı tabii ki ilk organik üretim merkezi bizim Çakıllar kasabası.
Evet.
Sertifikalı olmasa bile organik çilek. Evet, güvenle yiyebilirsiniz.
Kimyasal kullanmıyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle kullanmıyoruz. Zaten çiftçinin ilaç alacak, gübre atacak gücü de kalmadı yani.
Evet başkanım, inşallah. Evet.
Evet.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Kolay gelsin efendim. Canlı yanımıza katıldığınız için.
Başarılar dilerim. Evet.
Çok sağ olun.
İnşallah.
Evet sevgili seyirciler, Mayıs 19'unda İnşallah bize de hatırlatırsanız İnşallah efendim canlı canlı veririz inşallah.
Mayıs'ta bekleriz. Evet, Mayıs'ta bekleriz. Çakıllar'da ağırlamaktan şeref duyarız. Kolay gelsin.
Havasıyla, suyuyla Çakırlar Beldesi.
Çakırlar Beldesi.
Akşehir Çakırlar Beldesi. Tertemiz bekleriz ailecek.
İnşallah geleceğiz efendim. İnşallah.